Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane güzel Cosby Box bir de e, oyuncaklı kornet açıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar şimdi Cosby Box'umuzu açıyoruz. İlk önce şuradan e, açacağız. Şimdi.
Ben sana açayım. Dur dur. Dur ben sana açayım.
Arkadaşlar şimdi abim bana birazcık yardım etti. Şimdi bunu full açıyoruz. Böyle bir güzel köpek kutusu. Şimdi de
Bunu köşeye bırakalım. Önce onu aç sen.
tamam. Önce bunu açalım. Arkadaşlar çilekli sakız çıktı. Şimdi bunu kenara koyuyoruz. Bir de böyle kol sticker'ı çıktı. Böyle kolunuza şey yapıyorsunuz ama ben bunu yapmayacağım çünkü çok zararlı. Siz de bizim gibi yapmayın. Çok zararlıdır. Şimdi şimdi biz bu oyuncağı yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle küçük ufak kalemimiz çıktı Cosby Box'umuzdan. Şimdi bunu kenara alalım. Böyle gördüğünüz gibi kalem.
Şimdi, şimdi bunu açalım.
Evet şimdi diğer kutuyu açalım.
Evet, şimdi açalım.
Evet bunu açalım.
Arkadaşlar biz bunu açıp geliyoruz.
Evet, evet arkadaşlar şimdi bunu açmaya başladım. Bundan da muz çıktı gördüğünüz gibi, şöyle göstereyim. Böyle muz. Şimdi biz bunu açalım arkadaşlar. Şimdi bu oyuncağı açıp geliyoruz. Arkadaşlar böyle bir e, kale çıktı. Böyle gol oluyor.
Bu top bu top kaleye isabet ediyor. Sonra gol oluyor.
Evet.
Sonra şimdi bunu açalım Zehra. Onu köşeye bırak.
Evet şimdi. Şimdi arkadaşlar bunun içinden de dönme çıktı. Şimdi bunun içinden de aynı sakız çıktı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu da kenara alalım. Şimdi diğer Cosby Box'umuzu açmaya devam geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer Cosby Box'umuzu açalım. Birazcık abimden yardım aldım arkadaşlar.
Dur ben bunu biraz daha açayım. Dur.
Arkadaşlar kusura bakmayın biraz açamadım. Şimdi buradan açıyoruz. Arkadaşlar burada böyle gökkuşağı çıktı. Şimdi diğer kutuyu açalım. Bundan da böyle hayvan çıktı. Şimdi evet ilk önce şu kutuyu açalım.
Şimdi bir dakika açacağız şimdi bunları.
Arkadaşlar gene içinden böyle çilekli sakız çıktı. Bunu, evet, evet bunları geçelim.
Ve yine bir dövme çıktı. Bunları köşeye bırakalım. Şimdi oyuncağı buraya bırakalım. Bunu açalım.
Evet, şimdi oyuncak burada kalsın.
Şöyle köşeye alalım.
Arkadaşlar gene sakız çıktı. Bundan da böyle oyuncak çıktı. Bunu da kenara alalım. Ve gene dövme çıktı arkadaşlar. Şimdi biz bu oyuncakları yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi de skuterına binen bir hayvan ve uğur böceği çıktı gördüğünüz gibi Kozmik Orman'da. Şimdi sürpriz kornetimizi açıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi top, sürpriz kornetimizi açıyoruz. Oyuncağı buraya koyalım. Bunu.
Arkadaşlar böyle bir kornet çıktı. Şimdi bu oyuncağı yapıp biz
Geliyoruz. Arkadaşlar gofretimizden böyle bir oyuncak çıktı. Böyle bir tane canavar çıktı. Şimdi diğer şey sürprizimizi açıyoruz. Bunu da kenara koyalım. Şimdi diğer dondurmamızı açıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer sürpriz kornetimizi açıyoruz. Şimdi bunu açalım. Bunu kenara. Arkadaşlar şimdi biz bu oyuncağı yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi oyuncağı yaptık, size göstereyim. Aa, oyuncak nerede? Şaka yaptım arkadaşlar. Oyuncak asıl burada. Arkadaşlar böyle camlara yapışan, dolaba yapışan kayıp balık figürü. Şimdi bunu da kenara koyalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. İ buton, şuradaki i butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.